Hepinize selam millet, ben Arda ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın, ışık tam arkamdan geliyor. Oha, yatak çok dağınıkmış. Bir dakika, ben hemen toplayıp geliyorum. Evet, az önceki halinden bence daha iyi. Tam çok iyi değil ama az önceki halinden iyi. Evet, bugün konuşacağımız konu Kanada'da, Vancouver'da veya Kanada'nın herhangi bir yerinde masraflar. Masraflar ne kadar? Işık çok kötü yalnız. Elimden geldiğince iyi bir ışık yaratmaya çalıştım ama bu kadar oldu yani. Işık çünkü tam arkamdan vuruyor, o yüzden kötü. Bugün nasıl bakacağız tabii bu konuya? Öğrenciler için, aile gelecekler için aylık masraflar, öğrenci gelecekler için ve eğer araba alırsanız araba size ne kadar mal olacak ve aylık olarak araba almanız size ne kadar masraf ekleyecek. Evet, böyle bir sırayla bakacağız. Öncelikle öğrenci için bakacağız, sonra aile için, sonra da arabaya eklersek ne olacak? İlk olarak öğrenci için, çünkü benim kanalımı izleyenlerin büyük bir çoğunluğu öğrenci olarak buraya gelecek. Öğrenci için öncelikle bakacağız. Evet, ilk olarak kalma masrafından bahsedelim öğrenciler için. Sonra videonun yarı, diğer kalan yarısında da aile için masraflara bahsedeceğiz. Evet, kalma masrafı. Öğrenciler için homestay daha uygun fiyatlı olacağını düşündüm. Homestay'de işte bir, bir evin içinde bir oda kiralıyorsunuz. Ya atıyorum basement'ta genelde oluyor. Evin en alt katında bir tane odanız oluyor. Onun dışında aile genelde size, e, kahvaltı ve öğlen yemeği sağlıyor. Bazı ailelerde akşam yemeği de sağlanıyor. Ama Vancouver çevresinde ö-, e, kahvaltı ve öğlen yemeği olan bir homestay'i, e, oda kiralamayı dokuz yüz dolar civarına bulabiliyorsunuz. dokuz yüz doları yazdık. Onun dışında market alışverişiniz, sadece akşam yemeğinizi kendiniz karşılayacağınız için en son videomuzu, en son videomu da hala izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Orada market alışverişine baktık. Oradaki market alışverişi bana bir hafta gayet yeterli oldu. Ve onun maliyeti bana yirmi sekiz dolar falan olması gerekiyor ve bir haftadan uzun sürdü. Yani yemek alışveriş masrafına da yüz dolar yazabiliriz öğrenci için. Akşam yemeği için sadece. Aylık olarak yüz dolar da alışveriş ma-, masrafına yazdık. Üçüncü konumuz dışarıda yeme içme. Atıyorum kız arkadaşınızı götüreceksiniz yemeğe. Atıyorum dışarıda gittiniz, arkadaşlarınızla Subway'den yemek yediniz, McDonald's'tan yemek yediniz. Her biri on iki on üç dolar olsa, hani bir de ak-, güzel bir akşam yemeğine çıkardınız kız arkadaşınız eğer varsa, o da elli dolar falan olsa, yani aylık olarak ortalama yüz elli dolar yazdım ona da. Bu biraz fazla, e, ama yani yaşam tarzınıza göre bu masrafları düşürebilirsiniz tabi. Ona da yüz elli dolar yazdım. Onun dışında eğer öğrenciyseniz arabanız olur olmaz onu bilmediğim için otobüs kartı aylık olarak öğrencilere sınırsız elli sekiz dolar. Buna da elli sekiz dolarımızı yazdık. Son olarak da öğrenciler için telefon faturası.
Bir tane sizin yani telefon faturası olarak Freedom en uygun fiyatlı olan bir tane telefon servisi bu. Freedom'dan on gigabayt sınırsız konuşma, sınırsız mesajlaşma tam tamına altmış dolar. Yani öğrenciler için. Son olarak masrafımız, total olarak aylık masrafımız bin iki yüz altmış sekiz dolara denk geliyor. Bu bahsettiğim tabii British Columbia eyaleti için, Vancouver çevresi için bildiğiniz gibi pahalı bir bölge. Başka eyaletlerde bu fiyatlar düşebilir tabii ki, bunu da söyleyeyim. Geldik şimdi, eğer aile olarak, bir çift olarak Kanada'ya yerleşmek istiyorsunuz. Aylık masrafınız tahmini olarak ne kadar olacak? Veya bir tane çocuğunuz var. Hemen hemen yakın fiyatlar. Evet, ilk olarak bir artı bir veya iki artı bir bir ev tutacaksınız. bir artı bir falan büyük ihtimal tahmini olarak bin beş yüz dolar uygun fiyatlı bir kira bulabilirsiniz bin beş yüz dolara. bin beş yüz dolara evin kirası dedik. bin beş yüz dolara evin kirası dedikten sonra iki kişi olacağınız için telefon faturasını ikiye katladım. Yani altmış dolardan iki kişiye yüz yirmi dolar telefon faturası verdik. Onu geçtik. Market alışverişi büyük ihtimal üç yüz ile dört yüz dolar arası yeterli olacaktır aylık olarak. Bilmiyorum, yaşam tarzınıza göre değişir dediğim gibi. üç yüz dolar da market alışverişine yazdım. Büyük ihtimal bu birazcık daha fazla olabilir aile için. Dışarıda yemek içmek. Haftada bir kere dışarı çıktığınızı varsaydım. Bir çıkışta büyük ihtimal bir çift olarak elli dolar yemek ücreti ödersiniz. Oradan haftada bir kere çıksanız dört kere çıktınız, iki yüz dolar orada da dışarıda yemeğe gitti. Yani totalde ne kadara çıktınız bir çift olarak aylık masrafınız iki bin yüz yirmi dolar. Size şöyle de bir güzellik yaptım. Bir tane araba buldum. on üç bin dolara. Şöyle göstereyim hatta. Direkt size göstereyim buradan. Evet, görüyorsunuz şu anda, odaklasın. iki bin on beş Ford Escape C E EcoBoost. EcoBoost az, az yakan modeli, düşük motor seçeneği olan on iki bin dokuz yüz dolara yetmiş bin kilometrede Vancouver'da satılıyor şu anda. Şöyle bir araba. Böyle bir araç. Gördüğünüz gibi aile arabası. Yani çok büyük değil ama çok küçük de değil. Bir Jeep S U V, küçük bir S U V ama gayet yeterli olacaktır. on üç bin dolarda bu arabanın fiyatı. İşte vergiyle beraber on dört on beş bin dolara yakın bir fiyata denk gelir. Yani aile olarak geldiğinizi varsayarsak on üç bin dolar da aile arabasına gitti. Yani on dört bin beş yüz dolar vergiyle beraber indirim falan da alırsınız büyük ihtimal. on dört bin beş yüz dolar arabaya gitmesiyle araba olayı kapanmıyor ne yazık ki. Şöyle bir durum daha var. Arabanın sigortası. <laughs> Bu çok tehlikeli bir durum. Şu anda benim gerçekten yani en büyük sıkıntım olabilir şu andaki. Gerçekten bir sürü bütün sigorta firmalarıyla konuşuyorum işte. Nasıl daha ucuza indirebilirim falan. Yani büyük ihtimal Uzun süredir bir sürücü olduğunuz için tahmini olarak bu arabaya üç yüz dolar falan ödeyeceksiniz daha yeni geldiğiniz için. üç yüz dolar da aylık olarak ekleyebilirsiniz sigortanız olarak. Bu arabanın altı ayda bir yağ değişimi olacak. Bu da altı ayda bir size hemen hemen yetmiş dolarlık bir masraf. altı ayda bir de arabanın yağ değişimi yetmiş dolar. Bir de benzin olarak da tahmini olarak ortalama yüz elli iki yüz dolarlık benzin kullanırsınız. Çok, yani normal bir gezişle iki yüz dolarlık falan benzin kullanırsınız bu araba ile. Yani total olarak masrafınıza bu az önce söylediğim, eğer araba almayı düşünüyorsanız bu masrafları da ekleyebilirsiniz. Öğrenciler içinse bir tane daha araba buldum, onu göstermeyeyim. Ford Focus on bir bin dolara denk geliyor vergisiyle beraber. Ford Focus iki bin on beş manuel yüz bin kilometrede on bir bin dolara denk geliyor. O öğrenciler için belki sigorta gene üç yüz dolar civarına denk gelir. Bu şekilde size bir masraf videosu yapayım dedim. Dediğim gibi burada konuştuğum bütün fiyatlar Kanada doları, kesinlikle Amerikan doları değil. Kanada doları olduğu için altı ile çarpın şu andaki kurla. Eğer ne zaman istiyor, izliyorsanız ona göre bakabilirsiniz. Eğer Kanada'ya işte göç etmeyi veya okumaya gelmeyi düşünüyorsanız okul dışındaki masraflarınız bir öğrenci için bin iki yüz altmış sekiz dolar olur tahmini olarak. Bir aile için de iki bin yüz yirmi dolar gibi duruyor burada. Evet, ama buradaki fiyatların hepsi tabii ki yaşam tarzınıza göre değişebilecek fiyatlar. Hepsi kesin fiyatlar değil. Şöyle kamerayı düzelteyim. Yanımda öyle bir yere, öyle bir yere tripod olarak kullanıyorum ki delirirsiniz görseniz. Evet, bu şekildeydi. Eğer bu tarz kısa kısa bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoya güzel bir like patlaması vermeyi unutmayın. Gerçekten like'lar düşük. Like'lar bana para kazandırmıyor. Sadece videoyu beğendiyseniz ve yararlı olduğunu düşünüyorsanız bir like butonuna basarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz.
Like a bird on a tree. I'm just sitting here.
Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. beş bin aboneye çok çok az kaldı.
I got time.
Yakın zamanda inşallah beş bin abone olacağız. Kendinize çok çok iyi bakın.
It's clear to see.
Başka bir videoya görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.
From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We